Olayla ilgili gerekli açıklamaları zaten avukatlarımız yapar. Benim tek söyleyeceğim, ben olay günü İstanbul'daydım nişanlımla. Onun dışında tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Bize acımızı yaşatmadınız. Bize iftiralar attınız. Bizim canımız, ciğerimiz söndü. Siz buna ekmek bandınız. Siz annemin şarkılarıyla ağladınız. Bizi ağlatmadınız. Bizi süründürdünüz.
Ben hakkımı helal etmiyorum. Annemin de bunları konuşanlara hakkını helal etmediğine eminim. Bu kadar.
Hiçbiri mi, hiç kimsenin mi, kamera tutan, mikrofon uzatan, yorum yapan hiçbirinin mi annesi ölmedi? Çığlıkları nasıl duymuyorsunuz? Niye kimse yardım etmiyor? Hani Türkiye'nin vicdanı nerede? İnsanlığı nerede? Herkes pislik yapmanın derdinde. Başka hiçbir derdi yok kimsenin. Niye kimse bizim ağlamamızı istemiyor? Mezarına gidemedik biz de annemin. Biz de annemin mezarına gidip sarılamadık. Herkes orada diye.
Hakkımı helal etmiyorum. Annem de kimseye hakkını helal etmiyor. Annemin kemiklerini sızlattılar o kadar. Acımızı yaşatmadılar bize.
Güllü Hanım Türkiye'ye mal olmuş bir sanatçıydı. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun, mekanı cennet olsun. Soruşturma dosyası devam etmektedir. Soruşturma dosyasının ses çözümleri ve adli tıp raporları beklenmektedir. Bir soruşturmanın yakın bir süre içerisinde sonuçlanacağına inanıyoruz. MÜK şu andaki çocuklara da soruşturma dosyasında şikayetçi olarak beyanda bulunmuşlardır. Şimdilik söyleyeceklerimiz budur. Yazılı olarak da biz basına gerekli açıklamaları yapacağız. Avukat arkadaşlarımız da bir kısım açıklamalar yapabilecektir. Sorabilirsiniz.
Evet. Avukat Mert Erdoğan ben de. Meslektaşımın beyanlarına katılıyorum. Gerekli incelemeler zaten yapılmakta. Olayın ilk gününden beri ses kayıtlarının çözümü için zaten kriminal laboratuvarına gönderilmiştir. Otopsi raporunun da kati raporu beklemekteyiz. Süreç devam etmektedir.
Biz bugün de ifademizi verirken müşteki olarak ifade verdik. Burada şüpheli olarak bir ifade alma işlemi gerçekleşmedi. Soruşturma devam ediyor. Gelişmeler oldukça da biz açıklamalar yaparız. Kamera kayıtları, ses kayıtlarına ilişkin de henüz bir çözümleme gelmedi. Süreç de hızlandırıldı. Suç duyurusunda da bulunulacak. Önümüzdeki hafta içerisinde biz gerekli kişiler hakkında gerekli savcılıklara başvurularda bulunacağız.
Gerekli yaz. Oğlu Tuğberk konusunda şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Kendisinin burada olduğu kimileri tarafından iddia edilmektedir. Kesin net tartışmaya mahal bırakmayacak şekilde kendisi İstanbul'da mevcut olup gerek kornet kayıtları, gerek o akşam İstanbul'dan Çınarcık'a gelirken Jandarma uygulamasına takılıyor, çevirmeye ve ilçe emniyet müdürüyle görüntülü bir telefon görüşmesi de yapıyor. Artı kendi oturmuş olduğu sitenin kamera kayıtları olmak üzere hepsi de mevcuttur. Net bir şekilde oğlu olay anında İstanbul'dadır. Bilgi kirliliğinin önlenmesi açısından bunu belirtmekte fayda görüyoruz. Tabii tüm ilgililer hakkında biz yasal işlemlerimizi kısa bir süre içerisinde başlatacağız.